Hayatı düzenleyen kurallarla başlamıştık derse. Bir görgü kuralları, yaptırımı küçümsemeydi. Toplum içerisinde nasıl davranmamız gerektiğini anlatan kurallara denirdi. Denemelerde dikkat edin, adab-ı muaşeret kuralları olarak sizden ister. Yaptırımı küçümseme. Yaptırımın diğer adı da müeyyide. Ö S Y M sorduğunda yaptırımın ismini müeyyide olarak cevabını istemişti sizden. İkincisi ahlak kuralları. Yaptırımı ayıplama. A A'dan kodlayın demiştik. Bunu da ikiye ayırmıştık. Subjektif ahlak, objektif ahlak. Ben yalan söylüyorsam, benim söylediğim yalandan haberiniz yok. Bu subjektif ahlak kurallarına aykırıdır. Benim söylediğim yalan yüzünden hepinizin başı belaya giriyorsa objektif ahlak kurallarıdır. Üçüncüsü din kuralları. Bunu da ikiye ayırdık arkadaşlar. Uhrevi ve dünyevi. Uhrevi Allah ile kul arasındaki ilişkileri düzenler. Dünyevi kul ile kul arasındaki ilişkileri düzenler. Yaptırımı basittir. Günahkar ilan edilme. Dördüncüsü çok önemliydi. Örf ve adet kuralları. Yaptırımı dışlama. Örf ve adet kuralları hukukun yazısız kaynaklarıydı. Hatırladık değil mi? Örf ve adet kuralını kabul edebilmemiz için genel inanış ve süreklilik hakim olmak zorundadır. Ve asla ahlak kurallarına aykırı olamaz. Ö S Y M sorduğunda örnek istedi arkadaşlar, hangisi değildir diye. Kan davası. Cinayet ahlaka aykırı bir durum mu? Evet. O zaman onu örf adet olarak kabul edemem. Hepsinin yaptırımı manevi yaptırımlıydı. Bu yüzden ben hapse gitmedim. Geldik beşincisine. Beş. Hukuk kuralları ki bunun yaptırımı beşe ayrılacak. Bir, ceza. Anahtar kelimem suç. Suç ve ceza demiştik değil mi? Ama o suçun mutlaka kanunlarda yazıyor olması gerekir. Yazmıyorsa kişi serbest bırakılırdı. Kapkaç Heykır olayının ilk çıktığı anı hatırlayın. Ne zaman ki milletvekilleri bunu kanuna suç olarak işledi, o zaman cezası verildi. İkincisi cebri icra. Anahtar kelimem zor.
Nafakasını ödemeyen kişiye zorla nafakasının ödetilmesi, askerliğini yapmayan kişiye zorla askerlik yaptırılması, ifade vermeye gitmeyen kişiye polis zoruyla ifadeye götürülmesi hangi hukuk yaptırımıdır diye sorduğunda cebri icrayı işaretleyeceksiniz. Üçüncüsü tazminat. Zarar. Anahtar kelimemiz zarardı. İkiye ayrılmıştı arkadaşlar, maddi ve manevi. Hatırlayın, trafik kazasında alnım yarılmıştı. Maddi mi manevi mi tazminat açarım?
İkisini de
Maddi.
Maddi açarım. Trafik kazası geçirdiğim için korktum, psikolojim bozuldu.
Manevi. Manevi.
Manevi tazminat cezası açardım. Dördü şuraya devam edelim. Hükümsüzlük. Diğer adı yokluk. Hükümsüzlükte devletin aradığı şekil şartları yok. Ahlak kurallarına aykırı, devletin zayıfların korunması ilkesine aykırıysa bu olayı devlet hiç kabul etmiyor, hükümsüzdür diyor. Mesela imzasız senet, imam nikahı, benim Ayşe ile evlenmem hükümsüzlüktü. Erkeğin erkekle evlenmesi, bayanın bayanla evlenmesi bizim dinimizde kabul edilmiyor. Nereye gidecektik? Hollanda'ya. Değil mi? Bizde bu hükümsüzlük olarak geçti. Sonra butlan, geçersizlik halleri. Birincisi mutlak butlan. Şeklen uygundu da ahlaken yanlıştı. Şeklen cinsiyet olarak bakıyorduk değil mi? Amcayla yeğen, amca erkek, yeğen bayan. Amcam benim üçüncü derece akrabam. Ben yeğeniyim, üçüncü derece akrabasıyım. Şeklen oluyor ama amcayla evlilik ahlaken olur mu? Hayır. Mutlak butlanla sakatlanır. Ne demiştik? Güllerin Savaşı'nda Gülru'yla Cihan. Cihan akıl hastası bir genç, Gülru normal bir bayandı. Şeklen uygunlar, ahlaken hayır. Mutlak butlanla sakatlanırdı. Ya da burası biraz karışık ama akıl hastası biri sözleşme yaparsa o da mutlak butlandır. Sözleşmeye yapana bakıyorum, şeklen bir insan, okey şeklen uygun. Ahlaken uygun mu? Hayır. Mutlak butlanla sakatlanır diyoruz. İkincisi nispi butlan. İrade sakatlanması. Akşam içkiyi içtim, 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 sabah uyandım evlenmişim. Hatırlamıyorum. Kendi irademle yapmadım. Ya da alkollüyken, uyuşturucu almışken ya da tehdit altındayken yaptığımız işlemler nispi butlan olur. İspat etmek zorundaydık değil mi nispi butlan davası açtığımızda? Alkollü olduğumuzu hemen ispat edebiliyorduk kan tahlilinden.
Peki tehdit aldığımızı nasıl ispat edecektik? Başka bir, heh, başka bir şahitle veya mobese kameralarındaki, arabadaki çekimlerle ispat edecektik.
Görgü şahidi.
iki bin bir kanuna aykırı delil kabul edilemez. Adam beni tehdit ederken videoya çekseydim ne olurdu?
Suçlu olmak.
Suçlu ben olurdum çünkü gizli çekim, ses kaydı yasak. Diğer butlan türümüz tek taraflı bağlamazlık.
Babam Cuma'ya gidiyordu, ben de şey satmıştım.
on sekiz yaşından küçük, reşit olmayan çocuğun yaptığı satış sözleşmesiydi. Ben ne satmıştım?
Buzdolabı.
Buzdolabı satmıştım değil mi? Babam Cuma'ya gitmişti, ben on beş yaşındaydım. Sözleşmeyi amcayla imzaladık. Sonuçta ne oluyordu? Köylü amca buzdolabının parasını çatır çatır ödemek zorundaydı. Benim babam buzdolabını teslim etmezdi. Çünkü bu sözleşme tek tarafı bağlar, tek tarafı bağlamaz demiştik. Beşinci yaptırım türüm iptal. İptal, verilen idari kararın mahkeme tarafından iptal edilmesi durumuydu. Sizden ne rica etmiştim arkadaşlar? Hükümsüzlük hali değildir diye sorup E şıkkına iptali yazarlar. O ayrı bir madde, bunu unutmayın. Hukuk kurallarının özellikleri. Genel, soyut, sürekli, kişisel dışı, maddi yaptırımlı. Soyuttu çünkü hakim hüküm vermemişti. Hüküm verirse somut olurdu. Hep de buradan vururlar sizi. Sürekli, yanlışlıkla süreli yazarlar. Hayır, sürekli. Her zaman devam edecek. Kişisel dışı sadece Hatice için yapılmamış hukuk kuralları, herkes için yapılmış. Maddi yaptırımlı çünkü işin ucunda hapis cezası olduğu için. Şimdi hukuk kurallarının türlerine geçiyoruz arkadaşlar. Her senede size buradan soru geliyor. Türkçe mantık düşünecektik. Bir, emredici hukuk kuralları. Aksine işlem yapamadığımız hukuk kurallarıdır. Yükleme bakıyorduk değil mi? Gelemez, yapamaz, edemez gibi emir cümlesi varsa emredici hukuk kuralları oluyor. İkincisi tamamlayıcı hukuk kuralları. Aksine işlem yapabildiğimiz hukuk kurallarıdır. Gelebilir, edebilir, yapabilir gibi cümleler kullanılacak. Bu sene size bu sorulacak arkadaşlar. Örnek de şöyle gelecek. Çiftlere evlilik sözleşmesi verilmiştir. Bir iki maddede onlar ilave edebilir diyecek. Hemen siz tamamlayıcı işaretleyeceksiniz. Üçüncüsü yorumlayıcı.
Kişilere göre değişen anlamı ifade ediyordu. Ayın ortasında kirayı öde. Ayın ortası ne zaman? on beşi de pisliğine yapıyorduk değil mi? Şubat'sa on dördü, Aralık'sa on altısı gibiydi. Ya da biz örneği değiştirmiştik. Ay başında kirayı ödersin. Ay başı ne zaman? Maaşa göre değişen durumdu. Ve notları da ilave edin arkadaşlar. Bu ikisine yedek hukuk kuralı denir. Yedek hukuk kuralı. Dördüncüsü tanımlayıcı. Tanımlayıcı hukuk kurallarında da tanım cümlesi olacak. Yüklem dür ile bitecek arkadaşlar. Bu sene görürsünüz lisans gruplarına gelecek olan soru bu. Tanımda şöyle gelecek. Nişanlanma, virgül, evlenme vaadiyle verilen bir sözdür. Hangi hukuk kuralı türüne girer diye soracak ve cevap tanımlayıcı hukuk kuralı. Beşincisi yetki verici hukuk kuralı. Kişilere yetkiler veriliyor. Burada da mesela ne demiştik? Reddi miras yetkisi. Enayi miydik? Niye reddediyorduk mirası?
Borç.
Bize ancak borç kalırdı. üç ay içinde reddi miras yapmak zorundayız. Yapmadım, sustum.
Borcu üstlendik.
Borcu kabul etmiş olmuştum. Şimdi yazılı ve yazısız hukuk kurallarımız vardı arkadaşlar. Bunlara pozitif hukuk, diğer ismiyle müspet hukuk demiştik. Yazılı ve yazısız hukuk kurallarına. İkincisi mevzu hukuk neydi? Sadece yazılı hukuk kurallarıydı. Üçüncüsü tarihi hukuk. Yürürlükten kalkmış hukuktu. Kanunname-i Ali Osman. Var mı öyle bir hukuk kuralımız? Hayır, yok. Dördüncüsü ideal hukuk, tabii hukuk, doğal hukuk. Olan değil, olmasını arzu ettiğimiz hukuktu. Üç kez soruldu. Üçünde de diğer farklı isimleriyle cevaplar istendi. Yani üç ismini de bilmek zorundasınız. Keşke idam geri gelse, keşke hırsızın eli kesilse. Var mı öyle bir şey? Yok. Ama istediğimiz hukuk böyle. Beşincisi ölü hukuk. Anayasamızda var, koruma altında ama uygulamıyoruz. Neydi? Şapka kanunu gibi hiçbirimizin başında şapka yok. Şimdi hukukun kaynaklarına bakacağız.
Bir, yazılı kaynaklar asliydi, bağlayıcıydı. Neydi arkadaşlar bu en başta? Anayasa, sonra kanun, kanun hükmünde kararname, milletler arası anlaşmalar.
Kanun. Kanun. Kanun hükmünde kararname. Millet. Tüzük.
Tüzük, yönetmelik, genelge.
Yönetmelik.
Tekrar ediyorum, anayasadan sonra hangisi gelir diye bir soru gelirse üçü de gelir diyeceksiniz. Üçü de kanun niteliği iki bin on dört lisans sorusuydu. İkincisi yazısız kaynaklar. Taliydi, bağlayıcı. Neydi yazısız kaynaklarımız? Örf ve adetlerimizdi. Üçüncüsü yardımcı kaynaklarımızdı. Bağlayıcı değil. Bağlayıcı değil. Bunu da ikiye ayırmıştık. Bilimsel içtihatler, yargısal içtihatler. Bilimsel içtihatler, doktrin, öğreti, sizin uzmanlık alanınızdı değil mi? Kan tüyü inceleme gibi. Yargısal içtihatler, yüksek mahkemelerin kararları, yani içtihati birleştirme kararı, emsal karardı. Hakim yardımcı kaynaklara bakmak zorunda değil. Fakat içtihati birleştirme, yani emsal karara bakmak zorundaydı. Şimdi hakim bir davayı eline aldığında birinci sırada yazılı kaynaklara bakmak zorundadır. Baktı, bir şey bulamadı. O zaman ikinci sırada emsal karar var mı? Yani Yargıtay daha önceden böyle bir karar vermiş mi? Kopyala yapıştır mantığıyla bakmak zorundaydı. Baktı, daha önceden Yargıtay'dan böyle bir karar da çıkmamış. Üçüncü sırada örf ve adete de bakmak zorundaydı. Baktı, onu da bulamadı. Ne yapsın hakim, kaldırıp atsın mı bu davayı? Boşluk türüdür değil mi bu? Hukuk yaratsın. Boşluk türlerinde bir, hukuk boşluğu. Yazılı ve yazısız kaynaklarda hiçbir hüküm yoksa hakim hukuk yaratır. Hep de bu sorulur size. Hukuk yaratır. Yarattığı bu hukuk kanun niteliği taşımaz. Sadece bir davada uygulayabilir, emsal teşkil etmez. Yarattığı hukukta kıyas yapabilir, kişilerin menfaatinde düşünebilirdi. Sadece yazılı kaynaklarda bir hüküm yoksa buna kanun boşluğu derdik ve dörde ayırırdık. Bir, kural içi boşluk.
Bilerek, isteyerek hakimin nesine bırakılmıştı? Takdir yetkisine bırakılmış boşluktu. Mesela arkadaşlar, adli para cezası hakimlerin takdir yetkisindedir. İsterse hapiste yatırabilir, isterse adli para cezasına çıkarıp onları dışarı çıkarabilir. İkincisi kural dışı boşluk. Bilmeden, istemeden, yanlışlıkla bırakılmış boşluktu. İç güvenlik paketinde yasa çıktı. Okul çevresine yedi metre yakında bonzai satmak yasaktır. E ben yedi buçuk metrede satıyorum. Gözden kaçmış ama gene hakim cezasını verir. Üçüncüsü açık boşluk. Ö S Y M dilinde adı gerçek boşluk. Çünkü sorduğunda cevabı gerçek boşluk, gerçek olmayan boşluk şeklinde istedi. Davaya uygulanacak hiçbir hükmün olmamasıdır açık boşluk. Dün lisanslara sorulan bir soruydu bu. Neydi? Anne baba boşandı. Çocuk annede kalıyor, baba öldü. Babaanne ile dedenin çocuğu ne zaman göreceği yazar mı? Hayır, yazmaz. Bu hiçbir hüküm yok. Açık boşluk diyoruz. Hakim ne yapacak? Yazılıda bir şey bulamadıysa örfü adete bakacak. Verilen karara göre, örfümüze adetimize göre dini bayramlarımızda görebilir diye hüküm verebilir. Dördüncüsü örtülü boşluk. Ö S Y M dilinde gerçek olmayan boşluk. Davaya uygulanacak bir kanun var ama tam denk gelmemişti. Tencere kapak birbirine uymamıştı. Hüküm şuydu örtülü boşlukta. Akıl hastalarının sözleşme yapma ehliyeti yok. Parayla ilişkileri yasak. Bizimkine ne çıkmıştı akıl hastamıza? Piyango çıkmıştı. Tam örtüşmedi değil mi? Sözleşme gibi olmadı. Gene buna da örtülü boşluk diyoruz davayla tam uyuşmadığı için. Hakim gene alabilir, alamaz gibi hüküm verir diyoruz.